Kardeşimizi ee, iyi bilir misiniz? İyi bilir misiniz? İyi bilir misiniz? Allah-u Teala şahitinizi kabul eylesin. Ahirete mutalip olan ne kadar hakkınız, hukukunuz varsa helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allah-u Teala Hazretleri de şahitliğinizi, şahitliğinizi huzurunda Cenab-ı Allah kabul ve makbul eyleye. Şu anda mübarek Ramazan gününün hürmetine, Kadir Gecesi hürmetine yattığı yerleri cennet bahçesi eyleye. Yattığı, yatacak olduğu yerleri cehennem çukurlarında Cenab-ı Allah muhafaza eyleye. Bizim de bütün geçmişlerimize, bütün ölmüşlerimize Cenab-ı Allah bol bol rahmet eyleye ve yattıkları yerlerde cennet bahçesi eyleye inşallah Teala. Muhterem Müslümanlar, malumunuz dört rekatlı bir namaz diyelim, duadır diyelim. Birinci tekbirde Sübhaneke ve Celle Senâike ile beraber, ikinci tekbirde Allah'ı sallik, Allah'ı barik, üçüncü tekbirde duasını bilen duasını